Beynini yıkamış dostlarım bu Cassandra. Eğer ona Resetting Sword'u vermezsem Zogi'yi aşağıya atacak. Zogi de garibim evet anne falan diyor. Tamam. Pekala. Bu savaşı kazanamayacaksın. Bu savaşı kazanamayacağım. Kurtardım. Kurtardım. Zogi iyi misin? Ulan şerefsiz Cassandra. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin. Zogi iyi misin lan? Gördünüz değil mi dostlarım ne yaptığını? Direktman Zogi'yi aşağı attı. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Bu sefer affın olmayacak Cassandra senin. Bu sefer affın olmayacak. Bu görüntülerin hepsini babaya izleteceğim. Zogi iyi misin? Nerede o ya? Göremiyorum ki. Bak Samantha'nın ruhu gibi bir şey var. O orada da. Allah'tan Zogi iyi dostlarım. Zogi'nin bir şeyi yok. Çok korktum Zogi'ye bir şey. Hayır. Hayır Zogi yapma. Zogi atla bana ondan. Dur atma bak. Zogi de bana hala asayla bir şey sıkmaya çalışıyor. Gel buraya Cassandra. Bu sefer elimden kurtulamayacaksın. Yukarı el hareket el hareket el hareket el hareket el hareket. Yukarıya çık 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 çık. Cassandra buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Seni bitirdim bu sefer. Seni bitirdim kadın bu sefer. Seni bu sefer bitirdim. Nerede o Cassandra? Nereye kaçtı bu? Daha demin buradan tutunuyordu. Nereye kaçtı? Bak götürüyor, Zogi'yi götürüyor dostlarım, Zogi'yi götürüyor. Zogi'yi götürüyor. Ne yapsam? Aşağı atla. Aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla. Nerede o Cassandra? Yapacak bir şey yok dostlarım. Ben de güzel bir şekilde anlaşmaya çalıştım Zogi ile ama Zogi'nin de beynini yıkamış. Zogi ne derse okey yani. Bakın Cassandra resmen Zogi seni aşağı atacağım değil mi oğlum dedi. Zogi evet diyor dostlarım. Zogi'nin beynini... Lan Chris'in orada ne işi var? Ne oluyor oğlum? Bir dakika, arabanın içindeki... Cassandra arabaya binmiş. Bakın kucağımda Zogi var. Nereye gidiyor lan bunlar? Chris ne alaka oğlum? Chris niye Cassandra ve Zogi'yi götürüyor? Ne oluyor lan?